Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Büreyde bin Husayb radıyallahu anh. Mekke müşrikleri ne yaptılarsa olmamıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme deli, sihirbaz, yalancı diyerek iftiralar atmışlar, Müslümanlara akla hayale gelmeyen türlü türlü işkenceler yapmışlar ve Müslüman aileleri boykot ederken yeni yeşermekte olan İslam toplumunu yok etmeye çalışmışlardı. Ama yine de olmamıştı. Bütün baskı ve işkencelere rağmen Mekkeliler fevç fevç tevhid dinine iman ediyordu. Gözünü iyiden iyiye karartmıştı Mekkeli müşrikler. Son bir çare olarak Allah Resulüne suikast yapmayı planlamışlardı. Eslem kabilesinin Sehmoğulları koluna mensup olan Büreyde bin Husayb, Mekkeli müşriklerin hicret sırasında Allah Resulü'nü diri veya ölü olarak ele geçirene büyük mükafatlar vaat ettiklerini duymuştu. Arazisinden geçmekte olan Allah Resulü ve beraberindekileri durdurarak kimliklerini öğrenmek istedi. Fakat bu esnada Resulullah'ın konuşmasından etkilenip Müslüman oldu ve adamlarıyla beraber onun arkasında namaz kıldı. Allah Resulü'nün Medine'ye bayraksız girmesini uygun görmediği için kendi sarığını çözüp mızrağına bağladı ve arazilerinden çıkıncaya kadar onlara muhafızlık yaptı. Büreyde bin Husayb radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bir süre sonra hicret ederek Medine'ye yerleşti. Bedir ve Uhud savaşlarında bulunmasa da Hazreti Peygamberle birlikte akabinde vuku bulan on altı gazveye katıldı.
Müreysi gazvesi öncesinde istihbarat görevlisi olarak düşmanın savaş hazırlıklarını büyük bir maharetle tespit etti. Savaştan sonra da esirlerin muhafazasına memur edildi. Hudeybiye'ye giden İslam ordusuna kılavuzluk yaparak orduyu Mekke keşif kollarının takibinden kurtardı. Hayber'in fethinde de bulunan Büreyde bin Husayb radıyallahu anh, Mekke'nin fethi sırasında Eslem kabilesine ait iki sancaktan birini taşımakla yükümlüydü. Hicretin dokuzuncu yılında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Eslem ve Gıfar kabilelerine zekat amili olarak görevlendirildi. Tebuk seferi için kabilesini savaşa hazırlamakla görevlendirilen Büreyde bir süreliğine Allah Resulü'nün katipliğini yaptı. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde kumandan olarak görev almıştı Büreyde. Basra şehrinin kuruluşuna kadar Medine'de kaldı ve daha sonra Basra'ya yerleşti. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında Horasan'ın fethine katıldı. Yezid bin Muaviye döneminde vefat edinceye kadar Merv şehrinde kaldı. Hayber'in fethinde surlarda açılan gedikten hiç düşünmeden içeri girenlerden biri de Büreyde radıyallahu anh'tı. O sırada üzerinde kırmızı bir elbise bulunduğu için herkes kendisini fark etmişti. Daha sonra Büreyde bin Husayb radıyallahu anh, alçak gönüllülüğüyle aykırı bulduğu bu halinden daha büyük bir günahını hatırlamadığını anlatırdı. Allah Resulü'nün bir sefer sırasında konakladıkları yerde kalan bazı eşyayı onun sırtına koyduğunu ve kendisine yük devesi diye iltifat ettiğini söylerdi. Askeri ve devlet idaresinde önemli görevleri başarıyla gerçekleştiren Büreyde bin Husayb radıyallahu anh, at sırtında düşmana saldırmaktan daha güzel bir hayat şekli olmadığını söylerdi. İsmi aynı zamanda hadis-i şeriflerin ravi zincirlerinde karşımıza çıkmaktadır. Büreyde bin Husayb radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den yüz altmış dört hadis rivayet etmiş, rivayetleri Buhari, Müslim ve dört büyük sünen olmak üzere sahih hadis kitaplarında yer almaktadır.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.